Evet, gayet güzel. Peki, bu anlamda bir şiir dinleyelim hocam şimdi. Buyurun.
Mülteci hevesle sürgün yaşarken. Mülteci hevesle sürgün yaşarken ayak izleriyle ezildi kalbim. İsyanları oynar gönlüm coşarken. Hisli sözleriyle çözüldü kalbim. Yalnız kaldım ben bu koca dünyada. Riya içinde, baş tacı dünyada. Sevgiyi görünce acı dünyada, yalan yüzleriyle bozuldu kalbim. Bir söze, bakışa gönlümü verdim. Kendine bağladı, seviyor gördüm. Aşkın tesiriyle belki de kördüm. Kahve gözleriyle yazıldı kalbim. Eski resimlerin bir ucu yanmış. Şafak vakti hicret etmiş, bu sonmuş. Sen yoksan kimsem yok, bu da bir anmış. Onun nazlarıyla özeldi kalbim. Şimdi yürek burkan türküleri yaz. Sana kızsam için titrer mi biraz? Ben oldum yitik, sen daldan dala gez. Biten yazlarıyla üzüldü kalbim. Üzüldü kalbim. Teşekkür ederim.
Gönlüne sağlık, yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Kalbin üzülmesin, çok gençsin daha, sakın.
Elinize sağlık.
<laughs> Çok sakın.
<laughs>
Maşallah, maşallah.
Evet.